Merhaba arkadaşlarım, tekrar hoş geldiniz. Kitabımızın 153. testiyle çözümlerine devam ediyoruz. Hemen bakalım gençler. Veri grubunun açıklığı nedir? En küçük veriyle en büyük veriyi tespit edeceğiz. Burada en küçük 3, en büyük 25 var arkadaşlar. Bunlar arasındaki fark bize açıklığı verir. Veri grubu için 1, 2, 3 ifadeleri veriliyor. Verilen ifadelerden hangileri doğrudur? Tepe değeri 13'tür diyor. Önce veri grubuna bakalım arkadaşlar. Hepsi küçükten büyüğe doğru verilmiş. Tamam. Tepe değeri için en çok tekrar eden veriye bakacağız. Burada 4 kere tekrar edilmiş. O zaman 13 ifadesi doğrudur. Diğer şıkları eleyelim. Ortancası 11'dir diyor arkadaşlar. Şimdi bakın şuradan 6 tane gelelim. Buradan da 6 tane gelelim. Ortada 2 tane kaldı. Bu iki tane sayının ortalaması bize ortancayı verir demiştik. Bu ifade de doğrudur. 3'e bakalım. Aritmetik ortalaması ortancasına eşittir demiş. Bunun için arkadaşlar hepsini toplayıp veri sayısına böleceğiz. Şimdi şurada 4 tane 13 var. 4 çarpı 13'ten 52 olur. 8 daha 60, 70, 90, 30 daha 120, 130, 12 daha 142, 12 daha 154. 154 oldu arkadaşlar. 6 tane burada var, 6 tane burada var, 12, 2 tane de burada var, 14. 14'e böldüğümüzde aritmetik ortalama 11'e eşit olur. Aritmetik ortalama ortancasına eşittir demiş. Az önce ortancayı da 11 bulmuştuk. Bu ifade de doğrudur. Cevap 1, 2 ve 3'tür. Veri grubunun iki farklı tepe değeri vardır. X'in alabileceği değerler toplamı nedir demiş. Şimdi arkadaşlar iki farklı tepe değeri varsa mesela biz burada x'e 12 dersek 12 sayısı 3 kere tekrar ettiği için tepe değeri 1 tane olur ve o da 12 olur. O zaman x 12 olamaz. Ama tepe değerlerinden biri 12 arkadaşlar, 2 tane olduğu için. Şimdi x 6 dersek 2 tane 6 olduğu için diğer tepe değeri 6 olur. X'e 3 dersek 2 tane 3 olduğu için tepe değeri 3 olur. X'e 4 dersek 2 tane 4 olduğu için diğer tepe değeri de 4 olur. O zaman x'in alabileceği değerler toplamı burada bu üçünün toplamıdır arkadaşlar. Bize 13'ü verir. Veri grubunun medyanı 17 olduğuna göre x kaçtır? Önce verilen buradaki verileri küçükten büyüğe doğru sıralayalım. 6, 8, 13, 14, 6, 8, 13, 14, 21, 27, 30, Ve x sayısı var arkadaşlar. Peki bu x sayısı ne olursa ortancası 17 olur. Arkadaşlar x ile birlikte toplamda 8 tane veri oluyor. Şimdi 17 olabilmesi için ortadaki 2 tanesi önemli bizim için. Çünkü 4 tane burada olacak, 4 tane burada olmak üzere ortadaki 2 tanesini toplayıp 2'ye bölmemiz gerekiyor. Mesela arkadaşlar bu soruyu şıklardan gidelim. X sayısı 17 ise buraya gelmesi lazım. Ortadaki iki sayının toplamı tek olur. Tek sayıyı 2'ye böldüğümüzde virgüllü sayı elde ederiz. Ortanca 17 olmaz. 18 olursa arkadaşlar 14 artı 18 32 olur. 32 bölü 2'den ortanca 16 eşit olur. Olmaz. 19 zaten olmaz. 14 19'un toplamı tektir. Tek sayının 2'ye bölümü bize virgüllü sayı verir. O yüzden olmaz. 20 dediğimizde arkadaşlar 14 artı 20 34'tür. 34 bölü 2'den ortancasını 17 bulmuş oluruz. Demek ki x'imiz burada 20'ymiş. 5'e bakalım. Değerinin küçük olması ortalamadan sapmaların ve riskin az olduğunu gösteren merkezi yayılım ölçüsü aşağıdakilerden hangisidir demiş. Bir kere arkadaşlar merkezi yayılım ölçüsü medyan ve burada mod olamaz. Çünkü bunlar merkezi eğilim ölçüsüdür. Merkezi yayılım ölçüleri açıklık ve standart sapmadır ve içerisinde risk kelimesi geçen tanımda standart sapmadır. Evet, standart sapmanın tanımı budur arkadaşlar. Değerinin küçük olması, ortalamadan sapmaların ve riskin az olduğunu gösteren merkezi yayılım ölçüsü standart sapmadır. Açıklık neydi? En büyük değer ile en küçük değer arasındaki farktı. 6'ya bakalım. Bir sınıfın beden eğitimi dersi performans notları aşağıdaki gibidir. Buna göre bu veri grubunun tepe değeri ile ortancasının aritmetik ortalaması nedir demiş. Tabloyu yorumlamaya çalışalım. Bir öğrenci 75 almış. 3 öğrenci 80 almış. 2 öğrenci 85 almış. 6 öğrenci ise 100 almış. Burada en çok tekrar eden not o zaman 100'dür arkadaşlar. O zaman veri grubun tepe değeri 100 olacaktır. Ortancası ise hemen öğrenci sayısına bakıyorum. Öğrenci sayısı burada bize 19'u veriyor. 9 öğrenci burada, 9 öğrenci burada, bir öğrenci de burada olsun ki toplamda 19 öğrenci olsun. Ortancası için arkadaşlar böyle notları küçükten büyüğe doğru sıraladığımızda 10. sırada hangi not varsa o olacaktır. Notlara bakın 75, 80, 85, 90, 95, 100 şeklinde küçükten büyüğe doğru yazılmış. O zaman baştan 10. öğrenciyi hesaplayalım. 1, 3 daha 4, 2 daha 6, 6, 4 daha 10'dur. 10. öğrenci 90 puan almıştır. O zaman ortanca 90'a eşittir arkadaşlar. Bunların ortalaması sorulduğu için 2'ye bölüyorum ve bu ifade 95'e eşit oluyor.
Veri grubuna yeni bir pozitif tam sayı ekleniyor. Buna göre hangileri her zaman doğrudur? Aritmetik ortalama değişmez demiş. Arkadaşlar ekleyeceğimiz sayı aritmetik ortalamayı değiştirebilir. Bu ifade her zaman doğru olamaz. Yani kolaylıkla söyleyebiliriz. Birincisini silelim. Burada standart sapma değişmez ifadesi de yanlıştır arkadaşlar. Aritmetik ortalama değişiyorsa bu da değişebilir zaten. Üçüncüyü de sildiğimizde cevap yalnız 2 kalır. Peki ortanca değişmez mi? Bunu kontrol edelim. Yukarıdaki veri grubu zaten küçükten büyüğe doğru sıralanmış. Arkadaşlar 4 tane burada, 4 tane burada var. Ortadaki 2 taneyi toplayıp 2'ye böldüğümüzde ortancasını bulmuş oluyorduk. Peki buraya bir tane pozitif sayı eklenirse, mesela o sayı şuraya bir yere eklensin. Sayı değeri arkadaşlar bunlardan ya arasında ya 5'ten küçük olsun, fark etmez. O sayıyı buraya eklersek burada 5 tane olacak. Sonra burada 5 tane olmak üzere ortanca 12'ye eşit olmuş olacak. Ve ortanca değişmiyor. Ya da arkadaşlar o x sayısını buraya bir yere eklersem, mesela şurada da olabilir, burada da olabilir, fark etmez. 5 sayı burada, 5 sayı burada olmak üzere ortancası 12'ye eşit olur ve ortancası değişmez. Bu şekilde bunu da ispatlamış olduk. Cevap yalnız 2'dir. Veri grubu için 1, 2, 3 ifadelerinden verilen işlemlerden hangileri tek başına uygulanırsa veri grubunun ortancası değişmez. Önce ortancayı bulmaya çalışalım arkadaşlar. Burada 3 tane 2 var. Küçükten büyüğe doğru yazıyorum. 2 tane 3 var. Sonra 5, 7, 8 var. Ve 11, 14, 15 var. Şimdi bakalım. Arkadaşlar 5 buradan geldim. 5 bu taraftan geldim. Buradaki veri grubun ortancası 5'tir. Peki hangi işlemi yaparsak değişmiyor? Hemen bakalım. 2 ve 15 çıkarılırsa bir tane buradan bir tane buradan çıkartırsam ortadaki sayı değişmez. Ortanca değişmez arkadaşlar. Birinci ifade tamam. 4 ve 16 eklenirse diyor. 4'ü nereye ekleyebilirim? Şuraya. 16'yı da buraya eklerim. Hem sol tarafa bir tane, sağ tarafa bir tane eklediğim için ortanca yine değişmez arkadaşlar. Siliyorum. 7 ve 14 çıkartılırsa 7 ve 14 buradaki ortancanın sağında. Yani ikisi de sağ tarafından çıkarıldığı için arkadaşlar ortanca değişiyor. Bakın kalan veriler neler? Onları yazalım erinmeden.
Şimdi 4 tane burada, 4 tane burada olmak üzere ortadaki terim 3 olacak. Ortanca 5 iken 3 oldu arkadaşlar. Gördüğünüz üzere değişti. Bu ifade olmadı. Cevap 1 ve 2 oldu. Gelelim 9'a. X 19'dan büyük olmak üzere veri grubunun açıklığı ortancadan küçük olduğuna göre x en çok kaçtır? Önce verileri küçükten büyüğe doğru yazalım. 11, 13, 14. Sonra 16, 17, 19. X 19'dan büyük olduğu için buraya gelecektir. Şimdi bu veri grubunun açıklığı x eksi 11'dir. Ortancası ise arkadaşlar bakın 3 tane burada, 3 tane burada 16'dır. Diyor ki veri grubunun açıklığı ortancadan küçük olduğuna göre x burada 27'den küçük olacak. En çok değeri de nedir o zaman? 26'dır. Ona bakalım. Aşağıdaki tabloda bir otomobil bayisinin satış temsilcilerinin sattıkları otomobil sayılarına göre dağılımı verilmiştir. Bir inceleyelim arkadaşlar. 2 tane satış temsilcisi birer otomobil satmış. 3 tane satış temsilcisi üçer tane otomobil satmış. Bu şekilde. O zaman biz bunun verilerini yazabiliriz. 2 kişi birer tane otomobil satmış. Bak otomobil sayılarını yazıyorum. 1, 1. 2 kişi sattığı için birinci kişi ikinci kişi olmuş oldu arkadaşlar. Burada 3 tane temsilci üçer tane otomobil satmış. O 3 tane temsilciyi şöyle gösterelim. Her biri üçer tane sattığına göre bu şekilde yazıyorum arkadaşlar. O zaman 5'i 3 kere yazmam lazım. 2'yi 4 kere yazmam lazım. 4'ü 2 kere yazmam lazım. Bakın tekrar inceliyorum. 2 kişi birer otomobil satmış. 1, 2. 3 kişi üçer tane otomobil satmış. 1, 2, 3. 3 kişi beşer tane otomobil satmış. 1, 2, 3. 4 kişi ikişer tane otomobil satmış. 1, 2, 3, 4. 2 kişi dörder tane otomobil satmış. 1, 2. Bu şekilde verilerimizi yazmış olduk arkadaşlar. Yine buradaki verileri küçükten büyüğe doğru yazalım. 2 tane birimiz var. 4 tane ikimiz var. 3 tane üçümüz, 2 tane dördümüz ve 3 tane beşimiz var. Şimdi bize demiş ki hangileri doğrudur? Önce 2 ile 3'e bakalım. Ortanca değer 3'tür diyor. Şimdi arkadaşlar madem 3, şuradan 2, 4, 6, 7 tane geldim. Buradan 6 tane geldim. Olmadı. O zaman şuradan 6 tane geleyim. Buradan da 6 tane geleyim. Ve ortancasını arkadaşlar 3 artı 3 bölü 2'den 3 olarak buluruz. İkinci ifade doğrudur. Tepe değeri 2'dir diyor. Bu veri grubunda en çok tekrar eden 2'dir arkadaşlar. O yüzden bu ifade de doğrudur.
Gelelim 1'e. Kişi başı satış ortalaması 3'tür diyor. Buradaki bütün verileri toplayacağız arkadaşlar. Mesela 2 çarpı 1'den 2, 3 çarpı 3'ten 9, 3 çarpı 5'ten 15, 4 çarpı 2 8, 2 çarpı 4 8. Bunların hepsini toplarsam 11, 15 daha 26, 34, 42 olur. 42'yi toplam kişi sayısına bölüyorum. Burada satılan toplam otomobil sayısını kişi sayısına bölerek kişi başı satış ortalamasını bulacağım arkadaşlar. Toplam kişi sayısı da 5, 8, 12, 14'tür. 42'yi 14'e böldüğümüzde 3 olarak buluruz. Demek ki 3'ü de doğruymuş arkadaşlar. Gelelim 11'e. Beşlik not sisteminde 5 arkadaşın bir dersten aldıkları puanlar aşağıda verilmiştir. Buna göre bu 5 kişinin aldığı notların standart sapması nedir? Öncelikle aritmetik ortalamayı bulacağız arkadaşlar. Bu 4 tane notu topluyorum. Pardon, 5 tane notu topluyorum. 5 tane olduğu için 5'e bölüyorum. 8, 11, 16, 20. 20 bölü 5'ten aritmetik ortalama 4 oluyor. Sonra arkadaşlar her bir veriyi aritmetik ortalama arasındaki farkı bulup karesini bulup topluyorum. 4 eksi 4'ün karesi, 3 eksi 4'ün karesi, 5 eksi 4'ün karesi, 4 eksi 4'ün karesi bölü toplam veri sayısının bir eksiğine bölüyorum. Karekökü bize standart sapmayı veriyor. 0, 0, 0, 1 artı 1'den 2, 2 bölü 4'ten arkadaşlar 1 bölü 2 gelir. Standart sapma burada kök içinde 1 bölü 2'dir. Bu da 1 bölü kök 2 olur. Paydasını rasyonel yaparsak kök 2 bölü 2 cevabımız olur. Önce aritmetik ortalamayı bulduk. Sonra her bir veriyle aritmetik ortalamanın farkını alıp karesini alıyorum. Karelerini topluyorum. Sonra veri sayısının bir eksiğini bölüp karekökünü alıyorum. Böyle anlatırken karışık gibi görünüyor ama birkaç kere yapınca rahatça anlıyorsunuz arkadaşlar. Ve son sorumuz arkadaşlar. Ağırlıklı ortalama hesaplanırken haftalık ders saati ve ders notu çarpımları toplanır ve bulunan sonuç toplam ders saatine bölünür. Bakın nasıl hesaplandığını anlatmış. Özge'nin e-okula yüklenen ders notları ve derslerin haftalık ders saati aşağıdaki tabloda verilmiştir. Özge'nin 5 dersten ağırlıklı not ortalaması kaçtır demiş. Haftalık ders saati toplam arkadaşlar 11, 13, 15, 17'dir. Bunu bulduk. Şimdi notların toplamına bakacağız. 5 çarpı 80'den 400, 6 çarpı 75'ten 450, 2 çarpı 65'ten 130, 2 çarpı 90'dan 180, 2 çarpı 100'den 200. Topluyorum arkadaşlar. 0, 16 elde var 1, 8, 9, 10, 12, bir de elde vardı 3. Burada 1360'ı 17'ye bölüyorum. 7 kere 8 56 oluyor. O zaman 80'e eşit oluyor arkadaşlar. Böylelikle bu sorumuzu da çözmüş olduk. Evet arkadaşlarım, böylelikle 153. testimizi de tamamladık. Bir sonraki testte tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hız Yayınları.